Herkese merhaba. Bugün dünyanın en kalabalık 4. eyaletinden biri olan New York'tayım. Sırada ne var da sizlerle beraber New York'un altını üstüne getirmeye geldim. Tüm güzel yerleri, mekanları sizlerle paylaşacağım hepsini. Hoşçakalın.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it.
Metroda kaybolduk. Yanlış yerden girmişiz. <laughs> Metroda skandal. Şu tarafa gidecekmişiz. Thank you. İnsanlar çok iyiler ya. <laughs> Son cümleleri bu oldu.
And Hot Atlanta, y'all, is one of the best. Where they speak Southern slang and smoke la cess. And New York women are way too fresh. Too much on your mind. Let me ease that stress. I wish you all were mine.
Metro ağları çok gelişmiş. O kadar gelişmiş ki çözene kadar zaman harcamanız lazım. Bir yerden bir yere gitmek için önce onu hak etmeniz lazım. O kadar <laughs> karışık yani.
I want you to myself, I can't help it. All mine. Yeah, maybe I'm selfish. You're mine.
Sonunda başardık. <laughs> Uzun uğraşlar sonunda metroyla yola çıkmayı başardık. Burası kopuyor. Metroya bindik. Son durakta indik. Özgürlük heykeline binmek için. Ama çok yağmur var. Şu anda sis var. Özgürlük heykeli hiç görünmüyor. Saat 1 gibi hava açacakmış, güneş açacakmış, yağmur olmayacakmış. Dolayısıyla planı bir erteledik. Maalesef Özgürlük heykeli yalan oldu. Bir türlü açmayan hava, hiç dinmeyen yağmur ve arkamda gördüğünüz sis Özgürlük heykelini görmemizi engelledi. Biz de plan değiştirdik. Yaklaşık 2 saattir Pier'de oturuyoruz, kahve içiyoruz. Yok, açılmıyor, hava açılmıyor. Biz de dedik ki şimdi buradan 2 kilometre yürüyeceğiz ve Brooklyn'e gideceğiz. Brooklyn Köprüsü'nde <laughs> devam edeceğiz çekimimize. Hayranlarım beni burada da buldu.
Beni çek, beni çek.
Hayır.
Hangi kanal?
Brooklyn Köprüsü NEWYORK'TA yapılacaklar listesinde ilk sırada olmalı. East River üzerine inşa edilmiş bu köprü Manhattan ve Brooklyn'i birbirine bağlıyor. Yapımı 1870'te başlanıyor ama tamamlanması 13 yıl sürüyor. Çok fazla şaibe ve ilginç olaylar barındırıyor bu köprünün yapımı. Köprünün yapımına başlayan John Roebling bir yıl sonra vefat ediyor. Yerine geçen oğlu Washington ise bir yıl sonra felç oluyor. Bunun üzerine köprü yapımını eşi Emily devralıyor. Ve 83 yılındaki görkemli açılışta köprüden yürüyerek geçen ilk yaya Emily oluyor. İnşasından sonra talihsizlikler başını bırakmayan köprü, üzerinde intihar girişimleri de olunca halk tarafından lanetleniyor. Köprünün sağlamlığıyla ilgili çıkan dedikoduları bastırmak için her biri 6 ton ağırlığında 21 fili köprünün üzerinden geçirerek sağlamlığını test ediyorlar. İşe yarıyor ve artık herkes yürüyerek köprüden tekrar geçmeye başlıyor. Unutmadan ekleyelim, köprünün uzunluğu 1825 metre ve sudan yüksekliği de 41 metre. Yaşasın, güneş açtı. Şimdi bekleniyor. Sen mi büyüksün yoksa ben mi?
Ben.
<laughs> Ben. <laughs> Köprünün tam ortasını geçtik az önce. Hava açtı. Şu anda çok keyifli hava. Her şey çok yolunda. İlk defa üstüne çıktım. Size şunu söyleyeyim. Çok keyifli gerçekten. Her santimetre karesi fotoğraf karesi gibi. Nereye baksanız o anı ölümsüzleştirmek için fotoğraf çekmek istiyorsunuz. Ben çok keyif aldım gerçekten. Brooklyn Köprüsü kesinlikle gelip görmeye değer. Bu olduğumuz bölgenin adı Duno. Duno inanılmaz hareketli ve kalabalık bir yer. Çok güzel bir yer. Bizim böyle Nişantaşı'na benzeyen bir yer. Ama ortam, insanlar falan acayip şıklar, mekanlar, çok güzel mekanlar var. Ha, burada uzun süre vakit geçirebilirsiniz yani. Aşağıda sahil kenarında yine bir şeyler içebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Çok güzel mağazalar var. İnanılmaz kaliteli, çok pahalı arabalar var. Ortam çok güzel ya. Süper. Çok güzel bir ana şahit olacağız şimdi. Gelin geldi arkadaşlar. Brooklyn'de bir gelin karşılamasına şahit oluyoruz. Hadi kızım gel.
Dedikodu yapalım, gelsinler de bak. Annesi var. Video çekebilir miyiz diye izin aldık. Çünkü onların özel anlarına giriyoruz şu anda ister istemez. İzin verdi bize. O yüzden biz de bu güzel anı şimdi çekeceğiz. Hadi gelin geliyor. <laughs> Nedimelerin güzelliğine bakın. Allah mutlu mesut etsin. Bir yastıkta kocatsın. Bu arada yanındaki videodaki yanındaki adam babasıymış. Hemen dedikodu yapmayın. Efendim kızımıza göre adam çirkin kaldı demeyin. Babasıymış. Şu arkada gördüğünüz kilisede evlenecekler. Ama Nedimeler çok tatlı değil mi ya? Neyse. İnşallah nur topu gibi de bir çocukları olur. Mutluluklar diliyoruz. Biraz soluklanalım diye şimdi kahve içeceğiz. Tahmin edin nerede? Tabii ki Starbucks'a gidiyoruz. Dünyada Starbucks'ın sakin ve kimsesiz olduğu bir yer var mı acaba? Yok. Yok arkadaşlar. İnanılmaz sıra var. Tuvalete gireceğiz. Tuvalette bile sıra var. Bir kahve içeceğiz alt tarafı ya. 30 lira 40 lira vereceğiz bir kahveye ya. Bu sıra ne arkadaş? Starbucks'a geldik. Java Chip aldık. Türkiye'de de varmış. Ben ilk defa içiyorum. Burada denk geldim. Buraya kısmetmiş yani, öyle söyleyeyim. İçinde kahve yok. Süt, çikolata ve çikolata parçacıkları var. Üzerine de krema koydurduk. Buz gibi. Çok keyifli. Bundan sonraki durağımız muhtemelen sabah sisten ve yağmurdan göremediğimiz Özgürlük heykeli olacak. Hoşçakalın. Devam ediyoruz. Hakikaten bayağı yürüdük. Ciddi yorulduğumu hissediyorum. Şimdi sahil kısmına geldik. Staten Island'a gideceğiz. Staten Ferry ile. Şu ileride görünen turuncu vapura bineceğiz. Şu vapur bizi parasız Staten Island'a götürecek. <laughs> Beleş diyorlar arkada. Bu Özgürlük heykelinin yakınından geçecek. Orada da güzel pozlar, anlar yakalamaya çalışacağım. Haydi hoşçakalın. Ne oldu? Burada bir şey oluyor.
Can I get a
Bak bu benim. Oh my god. Are you kidding with us? Oh my god. Thank you for, you're so helpful, yeah? Thank you.
New York'ta insanlar çok kötü, bizimle dalga geçiyorlar. <laughs> Bir akşamına.
Evet. You don't have a gold ticket? Oh, come on. <laughs> Aa, bize biletiniz var mı diye sordu. Sormuş. Yok dedik. O zaman giremezsiniz falan da artık. <laughs> Security mecurity. <laughs> Videonun başı demiştim ki şeyde insanlar çok iyi, New York'ta çok iyi. Çok şakacı.
Gördük şu an.
Çok. Çok şakacılar.
Duygu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Don't forget to subscribe.
Staten Island Ferry, New York Şehri Ulaştırma Dairesi tarafından işletilen bir feribot. New York limanından Manhattan ve Staten Island semtleri arasında 24 saat boyunca ücretsiz hizmet veriyor. Özgürlük heykeli Amerika'ya Fransa tarafından hediye verilmiş. Heykel her yıl 3,5 milyon insan tarafından ziyaret ediliyor. 93 metre uzunlukta ve 204 ton ağırlığındaki bu heykele çıkmak için 3 ay önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyor.
Vapurdan iniyoruz şimdi. Açıkçası açlıktan ölmek üzereyim. Mideme ağrılar girdi artık açlıktan. Kahve içtik, bir şey atıştırdık ama yetmedi. Çok yürüdük, çok yorulduk. O yüzden koşa koşa bir an önce bir pizzacıya gidip orada karnımızı doyuracağız artık. Sonunda Two Bros Pizza'ya geldik. Kuyruk var burada, bayağı bir kuyruk var. Çünkü burada pizza sadece 1 dolar. Biraz salaş bir mekan açıkçası. O kadar açız ki şu anda bir dilim pizza 1 dolara kesinlikle değer. Hadi başlayalım bakalım neler var.
Sen şey kaldır ben sen.
Cheese slice please. Two pieces.
Kadıköy'de 5 lira.
5 lira mı?
Ha.
Gel Kardo gel. Bir sonraki fake lavabo kanka. Kol senin mi? Kanka şey.
Evet. Bugünü bitirdik. Fazlasıyla yorulduk. 18 kilometre yol yürüdük. Ve artık dinlenmeyi hak ettik. Siz de bundan sonra nereye gideceğimi, o gittiğim yerde sokağa çıkıp spontane neler yaşayacağımı merak ediyorsanız sırada ne varı takip etmeye devam edin. Birlikte gezelim, birlikte eğlenelim, birlikte deneyimleyelim istiyorsanız buradan ayrılmayın. Hoşça kalın.
New York'taki anlarımı değerli kılan, videoma renk ve neşe katan canım arkadaşlarım. Size sonsuz teşekkür ediyorum.
Jesus, niece, can I please say my piece? If y'all fresh to death.